Makas dış kazıkta tekrar yaydırdı.
Evet, pehlivanlarımızın dikkatine, dereceye giren pehlivanlarımız,
Hakan Özcan Kadir kulüpsüz mü ustam hala demiş. Evet, hala kulüpsüz. Buradan şükürler olsun sana Kadir Gökhan Kadir. Şimdi <clears throat> başaltı güreşi sadece doksan dokuz yıldız göndermiş. Başaltı'nın star ismi.
pehlivanlarımızın önemli dikkatine, madalya törenine tüm pehlivanlarımız kısmetleriyle geleceklerdir.
Manavgat'ta muhteşem bir performans gösterdi Manavgat'ta.
Böyle bir zorunluluk vardır. Pehlivanlarımıza önemli duyurulur.
Beyni bin olsun, kesesine bereket. Çırağımın, Eren Kahya'nın her şey gönlüne göre olsun inşallah. Bilal Yılmaz salla abi ya. Hangi kulübü öğrencisi bulamıyorum. Bilal Yılmaz ben de kafamı geçiyor. Hem Halil abi diyorsun, bak beni tanıyorsun, hem de bu soruyu soruyorsun. Kırarım seni. Hakan Okuyucu Almanya'dan Saka da halay çekiyor. Orada onları da çek usta. Hasret giderir.
Kıymetli hocamız ve ekibine şöyle coşkuyla bir alkış yapıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Yıldıray Pala gel çekildi.
Evet, değerli güreşseverler, kıymetli konuklarımız, Türkiye'de bir ilk gerçekleşiyor ve pehlivanlarımız güreşe güreşe finale geldiler.
Koltuk altına iyi indi. Kasnakla paçada bakalım. Yalnız Yıldıray'ın kolu, kazık kolu içeri doğru kayabilir.
Üniversiteler arası yağlı güreş şampiyonasında baş pehlivanlarımız final müsabakası için er meydanındalar.
Oradan da asılabilir. Orada köstek bacağını taktı ya.
Kendilerine şöyle coşkuyla bir alkış istiyoruz. Sağ olun, var olun.
Güreşen
Yine baş pehlivanlarımız diyorlar ki bizlere bu imkanları sağlayan Trakya Üniversitemizin kıymetli rektörü Profesör Doktor
ben Yıldıray'ın yerinde olsaydım kesinlikle o köstek bacağını falan kazımaz, oradan o kazıkla kıskacı koparır. Şu şeyi çıkart şunu. Yıldıray Pala demiş. Ergin Kaplan evimden selamlar başpehlivanlara ben birinci olacağını düşünüyorum. Ergin Bey, federasyonun herhangi bir kart, o kadar çok mesaj geliyor ki bütün gün elimizden telefonu bırakmamamız lazım. Bu arada Nedim Gürel puanı alabilecek mi? Evet aldı. Hem birinci.
Baş pehlivanlık puanlama güreşlerinde Nedim Gürel galip.
Kardeşim benden geç, yolu açık, yolu uzun. İnşallah ona Kırkpınar'da Allah kemerler nasip edecek. Bana da inşallah. Yani ben de formumun zirvesinde hissediyorum, güçlü hissediyorum kendimi.
Evet, günün anlam ve önemine binaen
Atıldığım her yerde kürsümden üstüne çıkmak için çabalıyorum. Bugün bana nasip oldu. Türkiye'de ilk defa yapıldı Trakya Üniversitesi'nin ev sahibiyle Türkiye Yağlı Güreş Şampiyonası yapıldı.
Trakya Üniversitesi Sporları Federasyonu Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mehmet Günay Bey, Valimiz Sayın Hüseyin Kürşat Kırbıyık'a hediyelerini takdim ettiler.
Ben de bu ilk organizasyonda birinciliği aldığım için çok mutluyum.
Hepinizi tekrar bu er meydanına bekleriz. Başın düşerse dara, gel Seyfettin seni mama ara.